Yüz Yıllık Mucize'yi konuşacağız bugün. Kendisi haftalar sonra izlediğim ilk dizi bölümü olma şerefine erişti de merakımdan adım adım anlatacağım her yönünü şimdi. Öncelikle şunu söylemek, daha doğrusu sormak istiyorum. Falsoları olduğu için mesela karaktere kötü davranmak, kıymetini bilmemek, aldatmak veya çok farklı kafa yapıları olduğu için gibi sebepler. Hemen devreden çıkan partner klişesi artık yetmedi mi? Tamam, her mevzuya özgü dokunuşlar yapmak zordur, farkındayım. Ama bu mesele benim en takık olduklarımdan bir tanesi. Öyle sık rastlıyoruz ki veriyorlar red flag'leri gümbür gümbür. Anlıyoruz ki esas kızın ya da oğlanın sevgilisi, hatta çoğunlukla evlilik arifesinde olduğu nişanlısı hızlıca devreden çıkıp başrolümüze yer açacak. Burada da aynı terane. Tribal enfeksiyonlu Hanzo bir adamdı malum şahıs. Neyse. Necip Memili'nin canlandırdığı karakteri sevmekle beraber saniyede 7000 kere paşam deyişi beni biraz irite etti. Kulak tırmalıyor. Yalansa yalan demekte özgürsünüz. Gelelim oyunculuklara. Hiç uzatmayacağım. Umduğumu zerre bulamadım. Ebru Şahin izlemeyi sevdiğim bir isim değil. Ona rağmen en dozunda ve gerçekçiye en yakın performans onunkiydi. Sevgili Birkan'daki sorun ne bilmiyorum ama hangi rolde olursa olsun ultra yapay geliyor bana. Burada da durum aynıydı ne yazık ki. Hele bazı anlar vardı, replikleri sıfır duyguyla kağıttan hızlıca okur gibilerdi, Allah affetsin. Garip. Harika ve Kemal sahnelerine dair çok sevdiğim bir şey oldu. Uzatınca cringe olan sahnelerin hiçbirini uzatmamışlar. Aşırı mutlu etti bu beni. Garip anlar oluşmuyor, hemen başka bir cümleyle toparlanıyor ikili arasındaki çekim anları. Müthiş. Bu kararı alan, bize bayıcı ve rahatsız edici bakışma ya da sessizlik anları izletmeyen yönetmene veya her kim yetkiliyse çok teşekkür ederim. Cringe eşiği düşük insanlar olarak duacınız olacağız. Harika'nın kıpır kıpır bir karakter olmasını sevdim gibi. Tanışma sahnesinde, el sıkışırlarken yani, Kemal'in hareketleri de cumburlop düştüm. Kızın adının anlamına yaraşır şekilde sıradanlığı bozdu diyebilirim. Ama Ayşe'nin oradalarken küçük hanım diye hitap etmesini hiç sevmedim. 130 yaşındasın diye böyle hareketlere gerçekten gerek yok canım, tamam mı? Şimdi sıra bir diğer klişeye geldi. Nedir o? Annem biz küçükken terk etmiş meselesi. Neyse yedik, bir şey demedik. Kemal'in müfettiş kimliğiyle sınıfta olduğu andaki Atatürk sahnesi etkileyiciydi. Ama onun haricindekiler çok kamu spotu gibiydi. Gereken özen verilmemiş gibi. Hoş değil. Madem belli mesajlarınız var, bunları vurgulayacaksınız. Yapsanıza dört dörtlük. Aynı şey kadınlar neler çekiyor bu kıskançlık konusundan sahnesi için de geçerli mesela. Çiğ ve olmamıştı.
Hemen bir eve atlayalım. Tatlı ve son derece şık babaannenin de bulunduğu şu sürreal evden bahsediyorum. Harika içeriğini kadınlar matinesi şeklinde masumane ifade etmiş olsa da ben daha doğrusunu anlatmaya çalışayım. Sürekli dırdır eden ahlakçı bir hala ve giyiminden dolayı başta evin çalışanı sanmıştım kendisine. Dünyanın en yapay neşesini taşıyan genç bir kız ve kardeşleri. Süreyya'nın üzerinde baskı kurduğu ve üzgünüm ama hareketlerinden bir tık varoş kokusu yayılan bir yenge falan filan. Böyle işte. Bu arada Süreyya'nın bu tavrı ona dair gözüme batan şeylerden biri. Bu patron çelik gerekli mi yoksa lüzumsuz bir kaynağı mı var, yakında görürüz. Dizide masalsı bir hava var, yok değil ama bütününe bakınca hoşuma gitti mi tartışılır. Sevemedim pek, çekmedi beni. Harika'nın alık olmaması hoşuma gitse de bazı tavırlarını çok rahat buldum ve hoşlanmadım. Ne gerçek hayatta ne kurgu dünyada başkasına karşı, özellikle yeni tanışıp henüz siz biz evresinde olunan kişileri kastediyorum, çok çekincesiz olan insanlardan pek hoşlanmıyorum. Erkek karakterlerin de bu tavırlara eriyerek bakması anlamsız geliyor. Kız 157 kere teklifsiz, emrivaki bir şekilde bir şeyler yapıp sonra sorun olmaz değil mi, sakıncası yoksa cart curt diyor. Gözüme battı dolayısıyla. Nezaketin sınırlarını zorladı sürekli. Nezaket demişken, Kemal'in karakteri son derece nazik, beyefendi şekilde yazılmış. Türkiye'de yaşamını sürdüren ve bu tonda tavırlara hasret kalmış herkes gibi ben de beğendim tabii ki. Kameranın Ebru'nun vücut ölçülerini almaya çalışıyor gibi davrandığı sahnede bile denize bakıp sadece anın tadını çıkaran bir insan görüp gülümsemesi çok güzeldi. Male gaze'den uzaktı yani. Bunu verebilmişler o an. Leyla konusu çok dramatikti ve Kemal'in hayatında bayağı önemli bir yeri var bence. Notlarıma bakıyorum. Mahvoldum diye not almışım büyük harflerle. Yeterince açıklayıcı bence. Devam edelim. Kemal hikayeyi anlatırken Harika'nın bazı yorumlarına karşı aşırı triggerlanıp triplenmesini mantıksız buldum. Dostum, kız anlattığın şeyin senin kendi biyografin olduğunu bilmiyor. Biraz sakin ol. Onun da özür dilemesi çok saçmaydı. Sanki ne yaptı yani? Neyse, ben de gereksiz sinirlenmeyeyim şimdi. Saçma demişken hemen ardından gelen işim var. Beni başınızdan atıyorsunuz. Yok vallahi var. İyi tamam, yarım saat daha konuşalım sonra ölürüm diyalogları ve kızın orada kalma sahnesi de bayağı kötüydü. Senaristlere duyurulur. Adamın işi de kendini öldürmek bu arada. Süreyya'nın aldatıldığını sanması, aşık olup peşinden gittiği, hayatını birleştirdiği insandan böyle bir ihanet geldiğine inanması çok üzücüydü. Kemal keşke anlatsaydı. Madem çok seviyorsun bir noktada itiraf et ama, değil mi? İlla kendince sebepleri vardır tabii. Ona da kızamıyorum. Ama of işte. Flashback'teki sahneler Flash TV'ydi bu arada. Dansın güzelliği hariç diye eklemek istiyorum.
Birbirlerine bir şeyler hissettiklerinin mevzu bahis oluşundan sonraki veda sahnesi biraz tadımı kaçırdı. Ağız ağıza, dünyanın en gergin, meydan okuyan ama niye ve nasıl olduğu çok belli olmayan anlardı. Eminim teoride daha güzel planlanmıştır ama pratikte biraz düz ekşitti yani. Her neyse. Son olarak hızlı hızlı 2-3 madde daha sayıp bitireceğim. Necip Memili'nin karakterinin ağlaması 2 saate aşkın bölümdeki en iyi anlardan biriydi. Oyunculuk ve his olarak. Kemal'in uçakta Harika'ya nişanlı olduğunu bildiği halde resmen yürümesi anlamsızdı. Benim etik anlayışım buna müsaade etmiyor en azından. Eyvallah, bir çekim var aranızda. Bizimki geleceği de görmüş olabilir. Hani ayrılacaklarını vesaire. Çünkü fantastik sınırları henüz bilmiyoruz sonuçta. Ama o an orada yok saçın ne güzel olmuş, yok kemeri ben takayım falan. Yok abi. Harika salağı da adamın omzundaymış. Bravo yani. Sanki dün gece hiddetlenen o değildi de benim dedem de. Ek olarak en sonda çalan hariç dizideki müzikleri de sevmedim. Baştaki savaş yılları da son derece duygusuzdu bence. Dizi birçok yabancı yapımdan alışkın olduğumuz bir konuyu işliyor ama artık kustuğumuz aynı şeylerdense bunu tercih ettikleri için tebrik ederim. Benim için her hafta takip edebileceğim güzellikte değil maalesef. İzleyenlere kolay gelsin. İkinci bölüm fragmanı güzeldi ama onu söyleyeyim. Özel ilgi alanım olduğu için belirtme gereği duydum. Fragman sanatı önemli bir husustur. Ben de bu hususun gurmesiyim. İnşallah başarılı yapmaya devam ederler de izlenir bu dizi. Ve ikinci duam inşallah senaryosu sapıtmaz. Gündemdeki saçmalıklardansa bunun reyting almasını çok isterim. Yeterince çene çaldıysam susuyorum artık. Görüşmek üzere.